Zühre ana sağ et suyu kaynatmış, acık ye.
Bak çabucak kuvvet yapar. Gözün açılır. Hadi benim güzel kızım ye acık.
Bak, Allah'ın verdiği canı bir tek Allah alır. Böyle yemeden içmeden durmakla günahına günah katmaktasın. İyi şeyler değildir bu yaptıkların.
Kızım cehenneme gidersin bak. Allah canını alacak olaydı. O da iner miydi? O ip kopar mıydı hiç?
Ben de şans olaydı zaten. Ana bak. Benim yüzümden olan sevdiğinden olacak. Madem köylü evlendirin illaki diye laf edeyim. Yarın bindirin beni arabaya, ben ebe anama gideyim. Orada kimseye batmam. Farz etsinler ki ben öldüm. Benim acım bana yeter. Bir de Ali ile Meryem için üzülmekten cehennem azabı çeker oldum. Asıl günah bu. Ana, sevenleri ayırmayın.
Bu senin kızın laftan anlamaz mı? Bir de sen konuş, şunun aklını başına getir. Utancından vallahi Dinar Ağa'ya bir şey olacak. Zaten acılıyık, bir de seninle uğraşıyoruz.
Daha Ömer'in acısı pek taze Hacer Hanım. Ondan kızım ne ettiğini bilmey.
Bak, gidersen Dinar Ağa gelip bulur seni, vurur vallahi. O adam namusu için yaşar. Sonra da dıkanır yığılır bir köşede. Hepten mi söndüreceksin ocağımızı? Ali'yi bu kadar düşünücüydün madem, neden Bilal Ağa'ya varmadın? Ali ne etsin? Ar etti çocuk. Senin şımarıklığın yüzünden de Meryem'den vazgeçti. Artık gır dizini otur. Senin yüzünden yemediğimiz laf kalmadı. Kısmetin böyleymiş. Uzun etme artık.
Gelinlerini salarlar mı bir yere kızım? Nerede görülmüş? Bir haneye gelin giren kız kocası olsun olmasın onların kızı sayılır. Kızını boşu boş salar mı oraya buraya köylü? Bilmezsin gibi şehre gideceğin değilsin. Allah korusun, doğru söyle kaynanan. Katil mi edeceksin Dinar Ağa'yı ha?
Bu oda cennetti bana ana Ömer varken. Şimdi bir kör kuyunun dibi gibi. Allah'ım neden almazsın canımı? Neden o masum çocukların vebalini de bana yüklersin? Oh.